Evet arkadaşlar, Mehmet'in kanalına hoş geldiniz. Mehmet'in yeni oyuncağı. Evet, araba direksiyonu sürer gibi sürüyor. Evet. Çevir bakalım Mehmet. Kondisyon aletlerine ilgisi çok fazla Mehmet. Özellikle direksiyon kısımlarına. Bak bak, burada daha hızlı dönüyor bak. Bak. Şimdi buradan vazgeçti. Tabii ki nereye vazgeçti? Burada basket oynayanları gördü ve hemen direkt koşarak abileriyle basket oynamaya gidiyor. Topları çünkü çok çok seviyor ve top oynamayı da seviyor. Mehmet, sen ne yapıyorsun? Evet, buraya geldi. Burada ancak topumuz yok şimdi. Evet. Ne olacak? Abisi bir verir misin topu bir kere? Evet. Şimdi abilerinden topu aldık. Tabii ki topa ayak vurdu. Basket topuna. Evet, bir daha veriyor abisi. Evet. Aa, evet. Toplar çok seviyor top oynamayı. Tabii ki bir sonraki videomuzda yine top oynayacağız. Sizler de Mehmet'in kanalına abone olun. Mehmet bir bay bay yap. Bay bay yap. Gidiyoruz bak. Topa oynamaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, iyi seyirler.